Halil Recber piyasalarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Hemen gün ortasına yaklaşıyoruz. Saat 12'yi 4 geçiyor. Şöyle bu yılın yeni kursları ve bu kursların size tanıyacağı bir takım avantajları dün akşam videomuzda bahsettik. Sık sık da bahsedeceğiz. Ankara, İstanbul, Adana, İzmir, Antalya, Bursa olmak üzere eğitimlerimiz devam ediyor. Hemen YouTube sayfamıza abone olduğunuz takdirde, beğenilerde bulunduğunuz takdirde bu videonun devamı gelecektir. Tabii özel bir takım videolar yapıyoruz. Dünkü çalışmamda aslında bir konuya da değindim. Dedim ki 2019 eğitimlerimize katılan veya özel eğitim alan veya internet eğitimimize katılan arkadaşlarımıza yönelik bir çalışma yapacağız. Yani bir aylıktan 6 aylığa kadar sadece bu arkadaşlarımıza göndereceğimiz link üzerinden herkese açık olmayan, sadece bu kriterlerimizi yerine getiren arkadaşlarımızla paylaşacağımız bir takım çalışmalardan bahsettik. Yani böyle bir üyelikten bahsettik. Tabii çok doğal olarak bazı arkadaşlarımız biraz alınmışlar, çok da normaldir ama biz tanıyan, bilen, eğitimlerimize katılan arkadaşlarımız bilir ki biz eğitimden önce eğitim videoları verdiğimizi, eğitimden sonra desteğimizin bir süre daha devam ettiğini ve belki gerçekten zaman zaman benim vermiş olduğum eğitimlerin fiyatı konusunda çok ciddi olarak ya çok ucuz diyorsunuz. Yani neden bu işi yapıyorsunuz diye arkadaşlar, bu kadar neden ucuz yapıyorsunuz diye arkadaşlar da sağ olsunlar. Çok az da olsa pazarlık yapan arkadaşlarımız var. Tabii ki çok normal. Ama yaklaşık 9 yıldır eğitim veriyorum. 9 yıllık süreç boyunca belki de Türkiye'de enflasyon %200'ü geçti. Dolar bazında en azından baktığınızda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ama biz eğitimlerimize inanın olabildiğince eğitimleri herkesin ulaşabileceği noktada yapmaya çalışıyoruz. Yani bugün bir eğitim 590 lira arkadaşlar. Bu eğitimin içinde formülleri verdiğimiz, mantığını anlattığımız gibi zamanlamaya yönelik çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ve inanın ben %90, neredeyse %90 eğitime katılan arkadaşların mutlu olarak gittiğini, hatta bugüne kadar hiçbir eğitimimde sınıfta dersi bırakıp giden arkadaşın olduğunu görmedim. Çok şükür 9.30-10'a kadar eğitimde devam ettiğimiz oldu. Yani sabah 10'da başlayıp akşam 10'a kadar devam ettiğimiz, 9.30'a kadar devam ettiğimiz eğitimler oldu. Ki normalde ben 16 olarak diyorum ama en erken çıktığımız saat, bakın arkadaşlar, en erken çıktığımız saat 8'den aşağı olmuyor. Bu benim için hiç problem değil. Çünkü herkes istediğini alsın, kafasındaki sorular bitsin, öyle gitsin istiyorum. Ve bugüne kadar yani dersi bırakıp giden arkadaş olmadığı gibi Bütün arkadaşların neredeyse eğer bir uçak yetişme durumu veya otobüsle yetişme durumu olmadığı müddetçe sonuna kadar eğer katılım 25 kişi ise 25'inin de beklediğini net olarak söyleyebilirim. Yani sadece uçağı olabilir, saatini kaçırmamak isteyebilir veya otobüsü olabilir, kaçırmak isteyebilir. Bunu araştırın, sorun, herkese aynı cevap vereceklerdir. Yani eğitimden sonra net olarak şunu söyleyebilirim. Herkesin görüş açısının değiştiğini net olarak söyleyebilirim. Ve olabildiğince basit yöntemlerle bu işi yaptığımı söyleyebilirim. Ben nasıl grafik bakıyorsam arkadaşlarım da artık öyle grafik baktığını söyleyebilirim. Ya hayır hiç ben mutlu olmadım, hikayeymiş sizin eğitiminiz diyen de varsa bize lütfen yazsın arkadaşlar. Bugüne kadar da çok ciddi olumlu mesajlar aldım ama çoğunu paylaşmadım, paylaşmıyorum. Belki hata ediyorum veya etmiyorum, bilmiyorum. Yani burada çok da vaktim olmadığı için de belki de bir şey demek istemiyorum ama sağ olsun arkadaşlarımız geri dönüşler yapıyor. Piyasada benim 2-3 tane belki ısrarcı olduğum zaman dilimi, belki 10 yıllık zaman dilimine baktığınızda belki 1, 2, 3 tane ısrarcı olduğum ve ters gittiğim yorumlar olmuştur. Ve maalesef insanlar Türkiye'de hizipleşme, gruplaşma, birilerini yıpratma, birilerine çamur atma noktasında çok başarılılar maalesef. Millet olarak açık ve net bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hiç iyi bir millet değiliz. Çok net olarak söylüyorum. Maalesef öyle bir durumdayız ki yani ben kendime düşen payın da olduğunu düşünüyorum. Yani eğer ülke bu durumdaysa sırf siyasilere, politikacılara serzenişte bulunmamamız lazım arkadaşlar. Hepimizin suçu var. Net olarak bunu söyleyelim. Belki bunu söylediğim için ciddi olarak hakaret de gelecektir. Biliyorum. Nur içinde yatsın Aziz Nesin. Tanrı'ya inanmıyordu ama ben yine de nur içinde yatsın diyorum. Çünkü bu evreni yaratan, ben Tanrı'yı tanımıyorum diyen bir insanı cezalandıracak kadar bir cimrilikte olduğunu zannetmiyorum. Çok cömert olduğunu düşünüyorum. Çünkü cömert olmasa bize hayat vermezdi. Neyse, bu konu başka zamanda konuşuruz. Ama maalesef Aziz Nesin'in kulakları çınlasın. %50 demişti ama ya orada belki biraz ağır kullanılmıştı ama inanılmaz vurdum duymaz bir milletiz arkadaşlar. Neyse, sonuç itibariyle ben herkes kendine düşen görevi olduğunu yaptığında mutlaka şeyler çıkacaktır. Ya bakın şu Excel tablomuza bile laf atan insanlar çıkıyor. Yani bu yılların birikimi ürünüdür. Artı formüllerimiz var, anlattığımız sistemler var. Ve bazı insanlar diyor ki ya abi Halil abi diyor yani inanılmaz düşük izleniyorsun. Evet, benim amacım YouTuber olmak değil. Çok uzun tutuyorsun diyor. Belki 10 dakika tutsam, 5 dakika tutsam, 7 dakika tutsam inanıyorum ki Ciddi izlenme oranı olur ve ciddi paralar da kazanılabilir YouTube'dan. Bakın bunu söyleyebilirim. Yani en azından günde 30-40 bin izleniyorsanız ayda nereden baksanız 1000 dolar para kazanabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Böyle bir ciddi şey de var. Yani çok kısa tutarız, bu işi yaparız, bitiririz. Ama amacımız burada olabildiğince dolu dolu bir şeyler anlatmak. Eğitimlerin de öyle. Saat 10'da başladık, 5'te bitsin, tamam herkes gitsin değil. Yemek esnasında bile sohbet ediyoruz. Her zaman sohbet ediyoruz. Olabildiğince bakın bugün piyasada belki çok ciddi anlamda çok iyi yerlerde olan, çok ciddi izleyici kitlesi olan, belki de kırgın olduğumuz birkaç arkadaş var. Beni eğitimden sonra belki günde 10 defa ararlardı bu arkadaşlar. Helal olsun, hiçbir zaman da bir şey demedim. 10 defa arayıp 10 defa konuşuyorsam demek ki ben açığım konuşmaya. Her zaman da konuştum. Olabildiğince eğer meşgulsem, yoğunsam, bir işim varsa sonra ben her zaman geri dönüş yaparım arkadaşlar. Bu hiçbir zaman için şey değil. Çünkü sonuçta hem bir arkadaşlığımız, teşviki mesaimiz, sonuçta ben de insanım. Herkes insan ve bir şekilde herkes emek vermeye çalışıyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben inanın eğitime gelen herkesi takdirle karşılıyorum ve saygı duyuyorum. Çünkü en azından kendine yatırım yapmak istiyor insanlar. Velhasıl bu noktadan yola çıkınca emek sarf etmeden hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Maalesef Akdeniz insanı mıyız, Orta Doğu insanı mıyız, Batı insanı mıyız, Kuzey insanı mıyız, Güney insanı mıyız? Belli değiliz. Araftayız arkadaşlar. Rahmet nur içinde yatsın Yaşar Nuri'nin dediği gibi. Biz aslında ne batılıyız ne doğuluyuz. Araftayız, aradayız. Keşke düşüncelerimiz de hep böyle arada olsa sorgulayabilsek. Ne siyah ne beyaz, grimiz yok. İnanıyorum internet çağında, bu benim sözümdür. İnternet çağındayız. Ve bunu bir yere de yazmayı düşünüyorum. İnternet çağında cahil kalmak artık tercih meselesi arkadaşlar. Çünkü bugün ne isterseniz isteyin. Yazın. Önceden Google'dan aratıyorduk. Şimdi YouTube'a yazın. Muhteşem yorumlar var. En azından bu noktada. Ya insanlar diyor ki eğitime gidip ne para vereceğiniz diyen insanlar bile var maalesef arkadaşlar. Ha eyvallah ama araştırın, bakın, yapın. İnternet çağındayız diyoruz ya, tercih meselesi cehalet diyoruz ya. Evet, araştırın, bir şeyler yapmaya çalışın. Ama ben hala görüyorum arkadaşlar, herkes pitiyor peşinde. Herkes birilerine abi şunu alayım mı, bunu satayım mı, şunu. Sosyal medyada inanılmaz bir durum söz konusu. Ben de hiç tabiri caizse çok az lotla işlem olan kağıtları bulup paylaşabilirim. Pekala ben pozisyon alıp pozisyon aldıktan sonra bunları insanlara yayabilirim. Ama bizim kağıtlarımız, söylediğimiz kağıtlar 30 endeks, 100 endeks. Bunun dışına kolay kolay çıkmıyoruz. Çıkmayız. Çünkü burada olan manipülasyon, spekülasyon, spekülasyonun ötesine geçtiğini de söyleyebilirim. Neyse. Şimdi dolara gelelim, piyasaya gelelim. Çok fazla <clears throat> başınızı ağrıtmayayım.
Şöyle dönüyorum. Dolar endeksi. Dolar endeksini görüyorsunuz, düşüş seyri devam ediyor. Büyük ihtimalle dönüş başladı. Bu da Euro dolar paritesinde olumlu hareket ihtimalinden bahsediyor ki bakın şu an kaç Euro dolar? 1.1443'e geldi. Hemen şöyle tablomuzu alıyoruz. Bugüne dair Euro dolar paritesi dün bahsetmeye çalıştığımız 1.14.20 üzerine evet denediğini görüyoruz. 1.14.60-70'e doğru kademe kademe hareket devam edecektir. 1.14.20'nin şu an için bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu durumda dolar TL'de durum nedir? Dolar TL'ye geldiğimizde dolar TL'de bugün Cuma günkü o sert satışların arkasından bir tepki günü olarak görüyoruz. Ne oldu? 1.38.67'lerde hemen dönüp bakıyorum. Dolar TL 1.38, yani 1.39, pardon 1 diyorum, özür dilerim, 5.39 5.38 70 görmüştü. 5.39 30'un direnç olduğunu söyleyebilirim. Buranın şu an için geçilmesinin zor olabileceğini şöyle 4 saatlik grafikten baktığımızda bakın arkadaşlar, hatta bunu saatliğe çevirdiğimizde şöyle alalım. Bakın şurada bir hat vardı. Daha önceden bir direnç bölgesiydi burası. Kaçtı? 5.39, yani bizim bugünkü dirence denk geliyor. Burası kırıldıktan sonra bu sert hareket olmuştu. Ama bu bandın üzerinde 2 gün kaldı. Üçüncü gün dedik ki bakın bugüne dikkat. Çok sert bir satış geldi. Evet. Şu an için bu bölge direnç. Yani bu seviyenin üzerine geçmesini beklemiyoruz. Bunu söyleyebilirim. 4 saatlik grafikten baktığımızda burada da dirençlerin olduğunu söyleyebilirim. Belki 5.39 denedikten sonra aşağı hareketleri biz önümüzdeki saatlerde ya da yarından itibaren görme olasılığımız var. XU 100 endeksine bakacağım ama pardon, isterseniz bir altına bakalım, gram altına bakalım, sonra devam edeceğiz. Altın. Altında bahsetmiş olduğumuz yukarıda 1290, aşağıda 1282 gibi bir banttan bahsetmiştik. Bakın 1289, 90, 91. Bu aralık şu an için direnç. Aşağıda 1280, 82, 81, 82 bölgesi desteklemiştik. Şu an için bu bandın üstünü deniyor. 89 üzerinde kaldığı sürece belki 96, 95 denemesi de olabilir. Ama zorlu dirençler şu an için kısa vade biraz daha 82 bandı 80, hemen bakalım ona göre söyleyeyim. 86, 84'e çektiğini söyleyebilirim. Yukarıda 96 ihtimali var diyebiliriz. Gram altına dönüp baktığımızda gram altında tabii çok doğal olarak doların yükselmesi, tepki vermesi daha doğrusu. Aynı şekilde şöyle alıyorum. Bakın gene aynı bant. Gramda 223 direnç, 223 eskiden daha doğrusu geçen hafta geçildikten sonra destek oldu. Kırıldıktan sonra şu an için son bir deneme ve arkasından tekrar bir geri çekilme göreceğimizi düşünüyorum. Nereye kadar olabilir bu geri çekilme? Hemen dönüp bakalım. 223'ü gördü. Tekrar 221 20'lere, hatta sonrasında da birkaç günlük süreç içinde daha önce dün de bahsetmiş olduğumuz 214'ler konuşulabilir. Evet. Şimdi XU 100 endeksine bakalım. Çünkü birkaç hisseye daha bakacağız. 100 endekste durum nedir? 100 endekste de dün bahsetmiş olduğumuz gibi aslında uzunca bir süredir bahsediyoruz. Buralar destek, buralardan tepki ihtimali isteği devam edecektir. Şu an için kaçta? Bu sabah itibariyle 90'ları hemen hemen denedi. Şu an baktığımızda 89.500'lerde olduğunu görüyoruz.
Olumlu. Hemen şöyle tabloya dönelim bakalım. Endeks tarafında, 100 endeks tarafında kaç gördü? 89.900'leri gördü. Bakın bizim 89.910, 89.930, yani bizim direncimize nokta dokundu, 89.300 üzerinde kalmak isteyecektir. Şu an için bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece de büyük ihtimalle gerek hafta içinde 90 binlerin üzerine oturan, dün de bahsetmiş olduğumuz gibi 90.200'leri geçen hareketleri görebileceğiz arkadaşlar. Gün ilerleyen saatlerde büyük ihtimalle 89.200, 89.400 destek olmaya çalışacak. 30 endeks tarafından şöyle baktığımızda ise büyük ihtimalle 30 endekste de daha önce görülen 116-117'lere doğru bir isteğin olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki duruma baktığımızda açılış bu sabah itibariyle yapılan açılışa baktığımızda 117, şu an kaç? 115.900'lerde. Evet, tepkinin halihazırda geldiğini görüyoruz. Rahat şunu söyleyebilirim. 115.900'lerden bahsetmiştik. 115.500'lerin üzerinde evet, 110, 117'ler görüldü. Yani sabah açılışta bu seviye görüldü. 115.700 üzerine kalmak istek kaldığı müddetçe 116.500'ler hafta içinde de 116'ların üzerine oturmuş olup artık 117'lerin üzerine doğru giden hareketler görebiliriz. Peki Garanti Bankası'nda durum nedir? Garanti Bankası'nda bahsetmiş olduğumuz istek devam ediyor. Gayet güçlü. Bu sabah itibariyle açılışta 8.25 görüldü. Bu hafta için Garanti Bankası'nda verdiğimiz hedef neydi? İlk etapta 8.17'nin üzerinde 8.38, 8.39'lara doğru bir hareket ihtimalinden bahsetmiştik. Bugün 8.25 görüldü. Bakın tabloda 8.10 üzerinde olduğu için 8.18, 8.21 bu seviyelerin üzerinde olduğu için zaten buraya gidebileceğinden de bahsetmiştik. 18 üzerinde kaldığı müddetçe gün içinde sanki şu an için bir ara direnç olarak 8.30-31 bölgesi karşımıza çıkıyor. Biraz daha dinlenebilir ama 8.17 üzerinde günlük kapanışlarda hafta içinde 8.38'in ilk etapta, sonrasında 8.60'ları konuşacağız diye düşünüyorum. Bunun ötesinde şöyle birkaç hisseye daha bakalım. Mesela ben yakından takip ettim. Ereğli'ye şöyle bir bakıyorum. Ereğli'deki <clears throat> Cuma günkü kapanışı alıyorum. Burada 7.29 kapanışı vardı. Hemen 7.29 kapanışını aldım. Aynı şekilde haftalıkta 7.29 kapanışını alıyorum. Bugün 7.37'nin üzerinde normal şartlarda 7.50'ye doğru bir atak oluşabilir. Haftalıklarda 7.46'nın üzerinde kaldığı sürece de büyük ihtimalle 7.67, 8'lere doğru bir hareket ihtimali var. Peki açılış sonrası kaçı gördü? Hemen bakalım. Açılış sonrası en yüksek 7.43'ü gördü ki bakın tablomuzda 39 önemli seviye, 37'nin üzerinde olduğu için 39'u ve ilerleyen saatlerde 7.50'leri görmek isteyebilir. Haftalıklarda dediğimiz gibi 8'lere doğru bir ihtimal, yani ilk etapta 8 değil ama hemen şöyle bakalım. 7.50, 46.52, 50'nin üzerinde 67, 92 gibi bir istek oluşabilir. Bir de Kardemir D'ye şöyle bakmak istiyorum. Kardemir D'de de açılış itibariyle 2.21'ler görüldü. Şu an 2.18'lerde olduğunu düşünecek olursak şöyle bakıyorum. 2.21 Cuma günkü 2.15 kapanışını dikkate alıyorum. Hemen alıyorum. Bakın arkadaşlar 2.15 kapanışı, Cuma günkü haftalık kapanışı da aldık. 2.21 bakın bugün direnç olarak karşımıza çıktı. Aşağıda 2.15'ten önce 2.17 önemli destek. 2.19 2.15 üzerinde kaldığı müddetçe 2.21'i geçmek isteyen hareketler görebiliriz. Bunun anlamı yarına kadar 2.30, 2.38 ihtimali hafta içinde ilk etapta 2.21'in üzerini gördüğü için 2.28, 2.34, 2.46'ya kadar hafta içinde bir potansiyel olabilir mi? Evet, böyle bir potansiyel var. Daha başka hisselerden de bahsetmiştik. Halkbank demiştik mesela. Halkbank'a da bakmıştık arkadaşlar. Hemen Halk B şöyle alayım. Halkbank'ta 6.81'i görüyoruz. Hemen alalım. Halkbank'ta da 4.5-7.5 olsa 6.81. Haftalık kapanışını da 6.81 alacak olursak Halkbank'ın büyük ihtimalle hafta içinde 6.92'ye 7.20 böyle potansiyel var. Bugün en yüksek ne görüldü bakalım. Bugün en yüksek görülen 6.94. Şu an için kaç? 6.89. 6.89 yani tam sarı bölgede güzel. 6.94 yani alıcılı bölgede yol devam ediyor. 6.87 üzerinde kalmak istekli kaldığı müddetçe gün içinde 7.03'ler potansiyel olacaktır. 6.92'nin üzerindeki her günlük kapanışta da 7.20'leri potansiyel olarak göreceğimizi düşünüyorum. Vakıfbank vardı arkadaşlar. Vakıfbank da gayet olumlu gelişti. Vakıfbank'ta da ilk etapta 3.84 şu an için problem olmadığını, yukarı hareketin isteğin devam edeceğini söyleyebiliriz. Gün içi zaman zaman hisselere yönelik de çalışmalarımız devam edecek. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ben herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.